Güneşli, pırıl pırıl bir sabah ormanın derinliklerinde tatlı bir telaş vardı. Herkes güne neşeyle başlamıştı ama birazdan olacaklardan habersizlerdi. İşte o sırada ormanın sevimli ve akıllı ayısı Momo elinde rengarenk, cıvıl cıvıl bir afişle arkadaşlarının yanına koşarak geldi. Nefes nefese kalmıştı ama gözleri heyecanla parlıyordu. Afişi havaya kaldırıp herkese gösterdi ve yüksek sesle bağırdı. "Müjde arkadaşlar, bugün Orman Luna Parkı açılıyor." Bu haberi duyan herkesin gözleri fal taşı gibi açıldı. Sevinçten ne yapacaklarını şaşırdılar. Hızlı tavşan Pofuduk olduğu yerde zıplamaya başladı. Meraklı sincap Fındık heyecandan fındıklarını düşürdü. Güçlü fil Lila hortumunu havaya kaldırıp neşeli bir ses çıkardı. Cesur kedi Minnoş ise kuyruğunu sallayarak miyavladı. Orman daha önce hiç olmadığı kadar büyük bir coşkuyla dolmuştu. Herkes bir an önce Luna Park'a gitmek için sabırsızlanıyordu. Momo gülümsedi. Bu güzel günde arkadaşlarını mutlu görmek onu da çok mutlu etmişti. Hazırlıklar hemen başladı ve çok geçmeden hepsi birlikte Luna Park'ın yolunu tuttu. Luna Park'ın kapısından içeri girdiklerinde hepsinin ağzı bir karış açık kaldı. Burası adeta bir masal diyarı gibiydi. Her yer ışıl ışıldı, rengarenk ışıklar yanıp sönüyordu. Havada pamuk şeker ve patlamış mısır kokusu vardı. Neşeli müzikler her yerden duyuluyordu. Arkadaşlarımız bu büyülü atmosfer karşısında adeta mest olmuşlardı. Aceleci tavşan Pofuduk hiç vakit kaybetmeden dev gibi dönme dolabın önünde sıraya girdi. Yukarıdan bütün ormanı izleyeceği için çok heyecanlıydı. Cesur ve eğlenceli kedi Minnoş ise gözüne hemen çarpışan arabaları kestirdi ve hızla o yöne doğru koştu. Diğer kedilerle yarışmak için sabırsızlanıyordu. Meraklı sincap Fındık her zamanki gibi detaylara odaklanmıştı. Rengarenk balonların olduğu standın önünde durdu ve en büyük, en parlak balonu seçmeye çalıştı. Güçlü ve iyi kalpli fil Lila ise dev salıncağa bindi. Arkadaşları onu sallarken kahkahalarla gülüyordu. Peki ya ayı Momo ne yapıyordu? O her zamanki gibi sakinliğini koruyordu. Bir oyuncağa koşmak yerine etrafı dikkatle izlemeyi tercih etti. Arkadaşlarım güvende mi, her şey yolunda mı diye kontrol ediyordu. Onların mutluluğu kendi eğlencesinden daha önemliydi. Herkesin kahkahasını duydukça onun da yüzünde kocaman bir gülümseme beliriyordu. Luna Park'ta her şey harika gidiyordu ama bu mutluluk çok uzun sürmeyecekti. Eğlence tam gaz devam ederken birdenbire Luna Park'ın her yerinden duyulan korkunç bir ses geldi.
Pat! Herkes bir anlığına dona kaldı. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Hemen ardından tavşan Pofuduk'un bindiği dönme dolap gıcırtılarla durdu. Kedi Minnoş'un keyifle sürdüğü çarpışan arabalar aniden sustu. Ve en kötüsü Luna Park'ı aydınlatan bütün o rengarenk ışıklar bir anda pıt diye söndü. Ortalığı derin bir sessizlik ve karanlık kapladı. Hayvanlar neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Önce şaşkınlık, sonra yerini korkuya bıraktı. Bazıları ağlamaya başladı. Tavşan Pofuduk dönme dolabın en tepesinde mahsur kalmıştı. "İmdat! Beni buradan indirin!" diye bağırıyordu. Aşağıdakiler de panik içindeydi. Ne yapacağız şimdi? Eyvah! Luna Park bozuldu, karanlıkta kaldık gibi endişeli sesler yükselmeye başladı. Ormanın en neşeli günü bir anda en korkutucu güne dönüşmüştü. Herkes çaresizce bir çözüm arıyordu ama panikten kimse ne yapacağını bilemiyordu. İşte tam o karmaşanın ortasında sakin ve güven veren bir ses duyuldu. Bu Ayı Momo'nun sesiydi. "Arkadaşlar, lütfen sakin olun, korkmayın," dedi yumuşak bir tonla. "Unutmayın, her sorunun mutlaka bir çözümü vardır. Panik yaparsak hiçbir şey başaramayız." Bu sözler sihirli bir değnek gibi herkesin üzerine çöken o korku bulutunu biraz dağıttı. Herkes sustu ve gözlerini Momo'ya çevirdi. Momo önce derin bir nefes aldı ve etrafı dinledi. Sonra düşünmeye başladı. Bu sorunu tek başına çözemeyeceğini biliyordu. Hemen bir plan yaptı. İlk olarak detayları en iyi gören Sincap Fındık'a döndü. "Fındık, sen en son ne gördün? Bu pat sesi nereden geldi?" diye sordu. Ardından en güçlüleri olan Fil Lila'dan yardım istedi. "Lila, senin gücüne ihtiyacımız olabilir, hazır ol," dedi. Dönme dolabın tepesinde korkudan titreyen Pofuduk'a seslendi. "Pofuduk, sakin ol dostum, seni oradan indireceğiz, bize güven." Son olarak da cesur kedi Minnoş'a baktı. "Minnoş, senin de cesaretine ihtiyacımız var, bana yardım edeceksin," diyerek ona görev verdi. Momo liderliği ele alarak paniği bir ekip çalışmasına dönüştürmüştü. Ayı Momo, arkadaşlarının yardımıyla sorunun kaynağını araştırmaya başladı. Sincap Fındık keskin gözleriyle etrafı taradı ve pat sesinin Luna Park'ın ana güç kutusunun olduğu yerden geldiğini fark etti. Hep birlikte o yöne doğru ilerlediler. Karanlıkta ilerlemek zordu ama birbirlerine destek oluyorlardı. Güç kutusuna ulaştıklarında Ayı Momo dikkatlice inceledi ve sonunda sorunu buldu. Kocaman bir ana elektrik kablosu yerinden çıkmış, gevşemişti. Ayrıca makineyi çalıştıran kollardan biri de yanlış bir yere sıkışıp kalmıştı. İşte tüm sorunun kaynağı buydu. Momo hemen çözüm planını devreye soktu.
"Lila, o ağır kabloyu sen kaldırıp sabit tutabilir misin?" diye sordu. Fil Lila güçlü hortumuyla kabloyu kolayca yakaladı ve havada tuttu. "Şimdi Fındık, sen de o küçük aralıktan girip kabloyu doğru yere yönlendirir misin?" dedi. Sincap Fındık küçücük bedeniyle hemen aradan süzüldü ve Lila'nın tuttuğu kabloyu doğru yuvaya doğru ittirdi. Son olarak Ayı Momo sıkışan kolu dikkatlice yerinden çıkardı ve doğru konuma getirdi. Herkes nefesini tutmuş olacakları bekliyordu. Momo kolu yerine takar takmaz metalik bir ses duyuldu. Tık! Ve o anda bir mucize oldu. Önce cılız bir ışık yandı, sonra bütün Luna Park eski parlaklığına kavuştu. Rengarenk ışıklar yeniden yanıp sönmeye başladı. Neşeli müzik tekrar çalmaya başladı ve tüm oyuncaklar kaldığı yerden çalışmaya devam etti. Dönme dolap yavaşça dönerek Pofuduk'u aşağı indirdi. Çarpışan arabalar tekrar hareketlendi. Luna Park eskisinden bile daha canlı görünüyordu. Herkes bu inanılmaz an karşısında önce şaşırdı, sonra da sevinç çığlıkları atmaya başladı. Kocaman bir alkış koptu. Tavşan Pofuduk yere iner inmez koşup Momo'ya sarıldı. Diğerleri de onların etrafında toplandı. "Yaşasın Momo, harikasın, bizi kurtardın" diye bağırıyorlardı. Luna Park tekrar kahkahalarla, neşeyle ve eğlenceyle dolup taştı. Ayı Momo, arkadaşlarının bu sevinci karşısında mütevazı bir şekilde gülümsedi. Onlara dönüp şöyle dedi: "Bunu tek başıma yapmadım, birlikte başardık." Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.